Antalya, Türk Rivierası'nda sürekli büyüyen bir tatil beldesidir. Uzun tarihi, kültürel ilgi odağı tarihi yerler, uçsuz bucaksız ve çeşitlilik gösteren doğasıyla yüz elliden fazla beş yıldızlı otel burayı milyonlarca turist için en çekici hedef haline getirmiştir. Vögele Super bin dokuz yüz tire üçü kullanan Antmos Asfalt Şirketi, modern, lüks Regnum Carya Golf and Spa Resort'a giden beş yüz metre uzunluğunda on iki metreye kadar genişliği olan bağlantı yolunun kırma taş ve asfalt temelini sermiştir. Deniz kenarındaki bu beş yıldızlı vahanın yeni yoluna sağlam bir temel sağlamak için önce on beş santimetre kalınlığında kırma taş temel serilmiştir. Geniş on dört tonluk haznesi ve güçlü malzeme aktarma sistemiyle tire üç finisher için bu çabuk ve basit bir iş. Ne de olsa bu otoyol sınıfı finisher saatte dokuz yüz tona kadar serim yapabilir. Karışımın düzgün aktarılması da zaman kazandırmıştır. Tire üç finisher'in yeni PaveDock Assistant yaklaşma yardımı işlevi sayesinde finisher operatörü ile taşıyıcı araç sürücüsü arasındaki iletişimde sorun söz konusu değildir. Yaklaşma ve yanaşmadan malzemeyi boşaltıp ayrılmaya kadar malzeme aktarma işleminin tamamı boyunca ışıklı sistemin farklı sinyalleri her taşıyıcı araç sürücüsünü güvenle yönlendirmiştir. Sinyal ışıklarının yüksekteki konumu ve iki noktada yerleştirilmiş olması her zaman açık seçik görülmelerini sağlamaktadır. PaveDock Assistant yaklaşma yardımının çalışması yeni ErgoPlus üç operatör konsolundaki butonlara basit bir basma işlemidir. Şimdi bunun tam tabla konsollarında olduğu gibi özellikle geniş, renkli ve yüksek kontrastlı arayüz ekranı vardır.
Bu ise ekranların kuvvetli güneş ışığında ya da karanlık ortamlarda da kolayca okunmasını sağlamaktadır. Operatör platformu da daha kullanıcı dostu yapılmıştır. Geniş ve kolay açılabilen gölgelikli tavan yan rüzgarlıkla tamamlanmıştır. Bu operatöre rüzgar, yağmur ve güneşe karşı çepeçevre koruma sağlamaktadır. Başka bir yeni tire üç işlevi çalışmayı daha da kolaylaştırmıştır. Tabla operatörünün ErgoPlus üç konsolundaki Smart Wheel fonksiyonu. Bu özellik tablanın tek bir parmakla kademesiz olarak açılıp kapatılmasına olanak vermektedir. Bu iki farklı hızda bile yapılabilir. Bir kenarı yakından izlerken yavaş ya da çabuk tabla genişliği ayarı için hızlı. Bağlantı yolunun çeşitli tabakaları ve şeritlerini sermek için Super bin dokuz yüz tire üçün defalarca yeniden konumlandırılması gerekmiştir. Böylece serme ekibi yeni, zaman kazandıran AutoSet Plus hafızalı otomatik ayar konum alma işlevini çok iyi kullanabilmiştir. Yap butonu tek bir dokunuşla finişeri çabucak güvenli olarak taşıma konumuna getirir. Bu ayarlar bir defa hafızaya alındığında tek bir butona basmayla hidrolik hazne ön kapağıyla birlikte helezonlar, paletlerin önündeki deflektörler ve tabla en yüksek konumlarına kaldırılır. Tabla hidrolik olarak kilitlenmekte ve konveyörler taşıma esnasında malzemenin dökülmesini önlemek için biraz geri alınmaktadır. Yeniden konum aldıktan sonra her şeyi tekrar önceden hafızaya alınmış çalışma konumlarına getirmek için tek gereken butona bir defa daha dokunmaktır. Bu tutarlı serim kalitesini garanti ederken olağanüstü zaman tasarrufu sağlar. Bu otomatik işlev bundan başka helezonlar ve paletlerin önündeki deflektörlerin zarar görmesini önlemektedir. Temeldeki kırma taş seriminde olduğu gibi on santimetre asfalt temel tabakasını sermek için de tamper ve vibratörlü Vögele A B altı yüz T V hidrolik açılan tabla kullanılmıştır. Şerit başına belirlenmiş dört buçuk metreden altı metreye kadar olan serme genişliğini bu tablanın hidrolik ayarlı genişliği tamı tamına kapsadığı için cıvatalı uzatmaları monte etmeye gerek kalmamıştır. Türkiye'deki bu proje, Vögele tire üç finisher'in yeni ergonomik ve işlevsel faydalarının serme işini daha kolay, daha sakin ve daha verimli hale getirdiğini gözler önüne sermektedir.
Tire üç yol finisher nesliyle dünya pazarı lideri Vögele, maksimum kullanıcı rahatlığı ve birinci sınıf kalitede yeni bir aşamayı daha başarıyla tamamlamıştır.